Sevgili izleyiciler, değerli Konum Gayrimenkul takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben emlak danışmanınız. Neredeyiz? Gönen'e 25 kilometre mesafede iki köyün tam orta noktasında benim cephemde kamera 1007 metrekare, denize 6 kilometre mesafede oksijen deposu lokasyonunda resmi yola 20 metre cephesi, resmi yola 20 metre cephesi olan tam karşımdaki hobi bahçesi niteliğinde olabilecek, İçerisinde su deposu dahi bulunan değerli izleyiciler, burasını özellikle vurguluyorum. Köyün tatlı su kaynağı bu, içerisinde suyu dahi olan, yolu olan bu yerimizi hep beraber tanıyalım. Tarlamızın sınırları buradan başlamakta. 20 metre yola cephemiz var. Burası tabi değerli izleyiciler, tarlaları sağından solundan geçtikleri için bakın resmi yolumuz burası. Aynı zamanda deniz de göreceksiniz sevgili izleyiciler. 6 kilometre kuş uçumu mesafede olmakta olup burası gerçekten olup sevgili izleyiciler karışık ormanlara cepheli, çam ormanlarına cepheli, oksijen deposu, oksijen seviyesi en yüksek lokasyonlardan bir tanesi. Hemen ileride bir hobi bahçesi var. Geride asfalt 1,5 kilometre ileride sevgili izleyiciler, 1,5 kilometre mesafeden dönüp hem yardımıyla düzelttiğiniz takdirde yaz kış ulaşabileceğiniz bir yol. Yerimiz burası sevgili izleyiciler. İçerisi sahip bir yer. 60 metre derinliğimiz var sevgili izleyiciler. 60 metre derin.
%3-4'lük bir eğime sahip sevgili izleyiciler. Evet, su deposunu ben şu anda görüyorum. Hemen evet, oraya doğru devam edip size sunuma devam edeceğim. Hem aşağıya inip hem güzel izleyiciler. Gönen ilçemiz 18 kilometre mesafede. Sarıköy beldesi ise 8 kilometre. Sevgili izleyiciler, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. İlk Orta Lise Okulu, 2 Ekimli Sağlık Ocağı, Asayiş Çarşısı, marketleri, ulusal marketleri, basit onarımlarınız için küçük sanayi sitesi, sevgili izleyiciler, fabrikaları ile sizlere hizmet vermektedir. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Sarıköy beldesinde doğalgaz mevcut. Doğalgazlı yaşam mevcut. Hep beraber yaşayabileceğiniz bir yer. Burası ise 8 kilometre mesafedeyiz. Bakın, su deposunun olduğu yer burası. Bakın, boruları görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Yani su gözesinden su alıp köyün ihtiyacı için yapılacak düzenekler burada. Burada su sıkıntısı yok. Burada eğim %6-7'lik bir sert eğime sahip, 60 metre derinliği genişliğimiz var sevgili izleyiciler. Dediğimiz gibi bu bölgede hobi bahçesi niteliğinde yabancıların yer alıp kafa dinledikleri huzur ormanların, çam ormanların başladığı güzergah. Buradan Edremit'e kadar çam ormanları ve karışık ormanlar doğru devam ettiğiniz takdirde Ayvacık ve Geyikli'ye doğru devam etmektesiniz. İse Edremit'e doğru devam etmektesiniz. Sevgili izleyiciler, Kuzeydoğu Erdek Kapıdağ Yarımadası bulunmakta. Evet, şimdi zaman bulunduğumuz lokasyonun avantajlarını size anlatacağım. Evet, tarlamızın içinde kalıyor. Şu anda aplikasyon yaptırdığınız takdirde burası tarlamız. Evet, bu ağacın olduğu yer yol.
Burada değerli izleyiciler. Yolumuz buradan başlıyor. Tarlamızın sınırı şuradan itibaren var. Evet, drone görüntüleriyle dediğim gibi deniz 6 kilometre ileride izleyiciler. Belde ve ilçe bu istikamette. Belde 8, ilçe ise 18 kilometrede. İhtiyaçlarınızı beldeden ve ilçeden karşılayabilirsiniz. Bu istikametten Kapıdağ Yarımadası rüzgarlar sevgili izleyiciler Kaz Dağları'na doğru, böyle görmüş olduğunuz bu karışık ve çam ormanlarına doğru esintisi rüzgarı oluşturmakta. Bakın burada otların sallanışını da size göstereyim. Özellikle yazın bu bölge serinletici rüzgarları sayesinde çok konforlu sağlamaktadır sevgili izleyiciler. Özellikle betonların arasında bunalan kişiler buraya kendilerini attıkları takdirde. Yerimiz verimli topraklara sahip olup oksijen seviyesi en yüksek lokasyon. Bakalım bu yerimiz kime nasip olacak değerli izleyiciler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum anda hype atarak destek olmayı ihmal etmeyiniz. Yerimiz size göstermiş olduğum yer burası sevgili izleyiciler. 3 metre aşağıya doğru devam ettiğimiz zaman derinliğimiz var. Sınırımız ise şu büyük ağaçtan diğer ağaçlara tabii sınırlarımız oluşmakta beraber esas sınırımız bu ağaçların diğer tarafıdır sevgili izleyiciler. Düzeltilmediği için köylüler tarlaların içinden hasat zamanından sonra geçerek kendi intikalleri. Aynı zamanda az önce aşağıda da gösterdim. Su kaynağı mevcut, köye doğru giden su hattını gördünüz. Su kaynağından aşağıya su götürülmek üzere su boruları taşınmış. Yani bu da oluyor ki bizim su borularımız mevcut. Evet, çıplak gözle görüyorum. Yaklaştırıyorum bakın sevgili izleyiciler. Tam karşıda su boruları görüyorum. Telefon numaram 505 350 55 93 değerli izleyiciler. Böyle bir yer almak isteyen ve kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun diliyorum. Lütfen kanalıma, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.